Buraya gelmek için neler neler, bakar mısın? Şu sevinç zaten her şeyi gösteriyor. Ve çok istedikleri o şampiyonluğu aldılar. Ama şunu da söyleyelim hemen hızlı bir şekilde. Rakibin ne kadar iyiyse sen de o kadar iyisindir. FF de mükemmel bir rakipti. Son ana kadar savaşlar ama bu formda S2G'nin üstesinden gelemediler.
Onlar da tabii ki yine aynı şekilde ülkemizi temsil edecekler.
Wildcard'da.
Wildcard'dan Dünya Şampiyonası'na yükselmek için savaşacaklar. Tabii ki dostluk kazandı. İki tarafın oyuncuları da birbirlerine çok yakın arkadaşlar. Ama dostluk ayrı, savaşmak ayrı. Bugün tek bir kazanan olmak zorundaydı. Kazanan taraf S2G Esports oldu.
Tebrik ediyoruz kendilerini. Yani
Yani çok güzeldi her anıyla. Yani şöyle bir şey de ekleyelim. Son 4 sezon MTC'yi izledik değil mi? Sunduk.
evet.
Fireflux bütün rakiplerini 4-0, 4-0, 4-0 yendi yendi geçti. Ama S2G bugün buna bir dur dedi. Osmanlı'da 500 yıl yönetmişti abi. Dünyayı biliyorsun.
Nereden nereye bağlandık bir anda yine.
Ne diyeyim abi yani.
<laughs> Ve kupa şimdi S2G'nin ellerinde kalkacak.
Oo! Ve şampiyon S2G! Kupalarını da kaldırdılar.
Tebrikler. Tebrikler. Sene başından beri bir strateji, bir plan vardı. Ona sadık kaldılar. Sonuna kadar mücadele ettiler. Evet, bazı kazalar olmuştur.
Helal olsun.
Bazı yenilgiler gelmiştir. FF'e karşı kaybedilen maçlar da var, seriler de var ama nihayetinde son sözü söyleyen S2G oluyor. Sonuna kadar hak ettikleri bir şampiyonluk. Tebrik ediyoruz.
Tebrikler S2G. Tebrikler. Ülkemizin de bayraklarını aynı bu şekil dalgalandıracaklarından hiç şüphemiz yok. Sigibum tabii birazcık duygusallaştı.
Senin MVP'si ya.
Bence bir hafta eve gitmesin. Bir hafta eve gitmesin.
Senin MVP'si. Yani Sigibum senin MVP'si ya, ne dersin?
Abi Sigibum MVP olmasın, ben sunuculuğu bırakıyorum. Rejim yapın. <laughs>
<laughs> Muran'ı kaybetmeyelim Reji. Aman diyeyim. Yani evet, bütün takım çok iyiydi. Bak Begen'inden Pagus'una, işte Lunar'ına herkes. Ki yani ikinci bir MVP varsa hani iki MVP verebiliyorsak diğerine Kazuyo'ya verelim bu arada. Çünkü hakikaten müthiş bir partnerdi.
Abi harikaydı. Ben Kazuya ile biliyorsun burada da konuştuk. Kazuyo'nun en iyi sezonu.
Evet.
Belli zamanlarda çok şanssızlık yaşadı.
Bence bütün bu oyuncuların kariyer sezonları.
Efendim?
Bütün bu oyuncuların, yani S2G'nin her bir oyuncusunun kariyer sezonu oldu bu.
Kariyer sezonu. Evet.
Bu rejim anlatmasında kimse yok. Ve sahnede de tabii ki mutluluklarını takım arkadaşlarıyla beraber paylaşıyorlar. Takım sahibi Barış de sahnede oyuncularını tebrik ediyor. Bir de isterseniz sahneye gidelim. Melodi, orada mısın?
İnanılmaz bir mücadele, inanılmaz bir maraton. Ancak şampiyonumuz belli oldu. Şampiyonumuz S2G Esports! Ödül törenimiz için ilk önce ikinci olan takımımızla başlayalım isterseniz. İkinci olan takımımız Fireflux'ın madalyalarını vermek üzere sahneye Moonton Games TR Pazarlama Direktörü Cihan Ağagiş'ini takdim ediyorum. Birincilik madalyasını takdim etmesi için ise Moonton Games TR Bölge Müdürü Jason Yee'yi sahneye bekliyorum.
Şimdi sahneye S2G Esports'un kurucusu Barış G'yi almak istiyorum. Böyle alayım, böyle alayım. Takımınızın yanına alayım sizi efendim. Ne hissediyorsunuz? Mutlu musunuz? M6 için hazır hissediyor musunuz?
Ya bunu bence taraftar cevaplasın. İyi misiniz? Bence iyiler. Bence çocuklar da çok iyi. Yani çok sıkı çalışıyorlardı gerçekten. Ben dışarıdan sürekli takip ediyordum kendilerini. Kazandıkları zaman bile şeyi söylüyorlardı yani. Sonunda başardık. Çalışmamızın karşılığını aldık diye söylüyorlardı. Beni çok güzel bir iş çıkardılar. Yani milletin hep tarihi yazmasını izledik Mobile Legends'ta. Yani neden artık biz yazmayalım? Artık bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşünüyorduk. Bence çok iyi değiştirdiler. Hatalarını çok iyi fark ettiler. Koç da sağ olsun. Yani Kazuya ile iki oyun öncesinde bir muhabbetimiz oldu. Eskiden biz olsaydık burada maçı satmıştık diyordu. Ama şu an gayet iyi, gayet tecrübeli, gayet ne yaptığımızı bilerek hareket ediyoruz. FF'in de tabii bunda çok büyük payı var. Çünkü onlar da biliyorsun kaç senedir şampiyondular. Sırf onlarla bu kadar karşılaşla karşılaş kendimizi bu kadar güçlendirebildik. Ama boynuz kulağa geçer mi? Geçer. Bu da onun kanıtı. Öyle diyeyim.
Şampiyon S2G Esports'a kocaman Alkış! Kazanan takımımız. Kupayı alın, kupayı, kupayı. Kaldır, kaldır, kaldır.